Ee, bamya turşusu yapacağım.
Evet, bamyaları ayıklanma şeyi çektik şurada.
Bamyalı, evet, daha önce göstermiştik. Şimdi şu anda sıcak su döktüm üstüne.
Bu sulu şu anda. Yani üzerine sıcak su döktüm.
Evet. Dibine iki, iki diş sarımsak koydum. Üstüne bamyalarımı dolduruyorum. Çok kolay ama çok vitaminli, sağlıklı, çok neyle yapıldığını bildiğiniz bir e, turşu. Annem Mutfakta'nın e, turşu ölçüleri aynıdır. bir kiloluk e, cam kavanoza iki tatlı kaşığı dolusu turşu, tuz, bir e, tatlı kaşığı dolusu toz şeker, kahve fincanı üzüm sirkesi. Tekrar iki tane sarımsağımızı üstüne koyuyorum ve kaynamış su ile dolduracağım. Domates. Şimdi bu kabarıyor. Bu kaşıkla bastırıp havasını sıcak suyla doldurmuş olduğum kavanozumun havasını aldıktan sonra şimdi temiz kapağımla diş kaptırmadan kapıyorum. Ve bunu hemen ters çeviriyorum tutması için. Yarım saat bekletin. Yarım saat sonra tekrar ağız kapağını kontrol etmeniz için daha önce çekimi yapmıştık.
Bamya turşu.
Şimdi bamya turşumuzdan koruklu bamyayı pişiriyoruz üyelerimizle.
Evet, bu bamya turşusu kışın yenebilir. Gayet de güzeldir.
Evet, evet. Yani nasıl salatalık turşusunu yiyorsanız domatesi, biberi, bamya turşusu da nefis oluyor. Afiyet olsun.